Bakın. Şimdi şey oynayacağız. Oyunumuzu aldık değil mi? Ekran şimdi bitmiş lan. Yok, bunu oynamayacağız. Bir şey oynayacağız. Şunu oynayacağız. Tam ekran falan bir şey yapamıyor muyuz? Eşit tıklayalım. Yok, yapamıyorum. Now Super Golden Galaxy. Dur ben. Dün şu kızla oynuyorum. Bu çok güzel bir karakter. Tamam. Koşun. Besmele. Gitti adam. Koş. Koş. Adamı atlattık. Güzel zamanlama. Şimdi kimse yok. Çok güzel ilerliyoruz. Ya. Baştan başlıyoruz. Haritamıza bakalım. Tamam, çok zor bir harita. O çok iyi gitti. Ya unuttuk ya. Saf mıyım? Bakın saklanıyoruz. Adam gidiyor. Yes. Bakın bir vuruşta yendik. İleride iki vuruşta yendik. Şimdi aşağı ineceğiz değil mi? Zombiler gelin buraya. Çok güzel ya. Çok güzel. Tam bir hadi sen.
Çok güzel. Bize hiçbir şey yapamadı. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Anam geçebiliyoruz. Aşağıda kimse yok değil mi? Hemen öyle. Şimdi çok korkuyorum. Korkunç bir yere geliyoruz. Git abi sen git ya. Git sen. Duydu bizi. Bak. Git abicim ya. Ya gitsene. Git. Ne dikiliyorsun orada? Git abi ya. İşte düşüyorduk. Yakalanıyorduk polisin. Görecek bizi. Git abi sen git. Git. Rahatımıza bakalım ya, git. Git bak şunu atlayacağım. Ya bir an gelecek. Gidikçe gözüm korkuyor. Pek gelmiyor. Ona gıcık oldum şu an. Gitmiyor. Abicim ben şuraya gelsem gider misin? Bak gitti. Bak. Haksızlık. Haksızlık iyice haklısın. Şimdi bakın. Çok iyi ilerliyoruz. En hızlı son en hızlı ilerlememiz. En hızlı ilerlememizi yaptık ama yani haksızlık. Bak şimdi ama bak iki canı kaybettik ya. Çok ilerledik. Ya.
Güzel. Çok korktum. Çok. Git. Sen git tamam. Ya haksızlık be. Ben eve dönüyorum. Başka bir oyun açıyorum. Ya. Bak şunu oynayalım. Bu çok iyi ve zor. Bunda 30.040 puan kazandım. Yani şimdi ne kadar kazanırım? Bismillah. Görmedik. Düğmeye bastık, tamam. Koş. Koşsana abicim ya. Nasıl? Evet. İşte. Ne? <laughs> Asansörde. Bak şimdi çok iyi ileri. Ödüm koptu ya. Yukarıdaki gitti ama değil mi? Bak yukarıdaki gitti. Artık endişelenmeden güzelce gidelim. Ya atlayıp şuradan bir uzansak. Arkadaşlar şimdi en zor yerine geldik. Güzel. Şimdi zıpla. Ya, bu nasıl silahıydı?
Kolay. Olmadı mı? Ha, karşılamayacaktık değil mi? Yes. Sen koş, koş, koş. Arkadaşlar bir de bir bölüm oynayacağız. Da bu beni deli etmez oynayacağız. Arkadaşlar çok yaklaştı yani. Öyle heyecanlıyım, kazanacağız. Düşmanları atlattık değil mi? Atlattık ya. Gözüm bozulacak benim. Yanlış yön. Koş, yanlış yöne gittim çocuk. Bunları kendime dedim. Yes, çok güzel. Ya dondu ya. Oyun. Güzel. Oh yeah. Ya hiç alamadık. Ya. Şu. Şunu. Ha, seni oynayak. Ya bunu da direkt. Ama çok hızlı gittik ya. Ne olmaz diye oynamak istedim. Şimdi oraya nasıl çıkacağım ben kardeşim? Bak. Bismillah. Çok güzel. Zıpla. Zıpla. Güzel. Zıpla. Hadi gayret. Hadi gayret. Bismillah. Bu.
Ay, koş. Kırdık mı? İşte buna alalım. Şimdi oraya. Şimdi ne yapacağız? Onu neden görmedik? İşte onu görmemiz lazımdı arkadaşlar. Haritadan baktık, son an gördük. O da yukarı çıkan bir yol varmış. Ki ben şapşiko beynimle görememişiz. Zıpla. Güzel. Koş oğlum koş. Ya koş. Hızlı ol. Arkadaşlar oldukça hızlı olmalıyız şu an. İçimde yakında bir de yaz tatilinde oyun kuşağı geliyor. O yüzden yaz tatilinde mutlaka kanalıma bakın. Ya nereden çıktık biz buraya? Ha, şuradan çıktık değil mi? Yukarı bakın, yukarı lazım bize. Aşağı hep kötüdür. Yukarı.
Bismillah. Bak kapı buradaymış ya. Süper. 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 Bir tane daha var. Çok iyi. Bak bu piksel bölümü. Bunda son oynuyoruz. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Bir köstebek adam olayım mı? Aa, yeni bir şey <coughs> gelmiş. Bu yeni. Ya bu gerçekten yeni. Ya bu yeni arkadaşlar. Bunlar yeni. Yok. Ya. Ama ben en çok şunu sevdim. Ben bunu alacağım. Peki şuradan bir de köstebek abiye bakalım. Köstebek. Köstebek. Şimdi güzel bir fotoğraf koyacağım. Güzel bir fotoğraf. Abi tabii kapatalım. Arkadaşlar. Çok iyi yani. Çok iyi diyemez miyiz? Böyle bence çok iyi olduk. Biraz bunu toplantıda böyle yapalım bence. Böyle öptüm. Bye bye bye.